Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez. O tozlu yolları tek başına geçemez. Bir anlık gitti yok bir anlık kal bi' nefes al. İçimde kal. Yıldız yatağından kalkar bu aşkı duysa. Ne canlar verdim ne yine yetmiyorsa. Gün gelip de kader hesabını sorsa. Çek cezanı senin aşktan anladığın buysa. Benden sonra kimse değerini biçemez. Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez. O tozlu yolları tek başına geçemez. Bir anlık gitti yok bir anlık kal bi' nefes al. İçimde kal. Yakaladım seni seni. Şimdi biraz sen biraz ben.